Arkadaşlar böyle bir büyük bir kapta taneledim. Burada bir 6-7 tane nar var. Biraz daha tanelerim. Bunları balkonda böyle leğende koydum. Biraz ablama veririm. Biraz yeğenime veririm. Birazını da tanelerim. Şimdi salatayı süslemek için de ben severim salatada. Gerçi Eser sevmez ama üzerine biraz süslemek için 1, 2, 3 tane de taneliyim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Asmıştım bunu asayım. Bunu asayım böyle süs gibi duvarda dursun. <laughs> Balkonda astım duvara bunu. Dursun böyle. Eskiden çok ekşiydi narlarımız. Yani ben buraya geldiğim senelerden beri nar ağaçlarımız var ama çok ekşiydi. Ben hiç yemiyordum. Bazen kutap deriz biz. Kutaba falan koyuyordum. Gözleme gibi etli falan onun içerisine koyuyordum. Onu da kullanıyordum. Yani çok kullanmıyordum ama bu sene çok tatlanmış narlarımız. Evet arkadaşlar, narlarımı da temizledim. Bu süslemek için biraz fazla. Arkadaşlar, Azerbaycan piraşkisi yaptım. İçerisinde patates var.
Patatesi püre yapıp içerisine isterseniz soğan da kavurup koyabilirsiniz. Eşim öyle daha lezzetli oluyor ama eşim soğan sevmediği için ben patatesi püre yaptım. Tuzunu, baharatını koydum. Karabiber yakışıyor. Karabiberini koydum. Biraz yine ekmek kıtırı yaptım. Çorbalarda kullanmak için. Bir de peraşki hamuru yaptım. Böyle. Şimdi onları üzerine yumurtalayacağım ve susam, çörek otu falan koyup fırına vereceğim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, yumurtasını sürdüm. Ben böyle yumurta açma poğaça yaparken yumurtaya biraz zerdeçal koyuyorum. Böyle rengi sarı oluyor. Güzel oluyor. Şimdi susamını ve çörek otunu koyalım. Şöyle. Evet, çörek otunu koydum. Şimdi fırına verme zamanı. Evet, piraşkimiz pişti. Evet. Şöyle koyalım. Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, piraşkilerimizi koyalım. Evet. Sıcak sıcak, elim yanıyor. <laughs> Ah, sıcak. Şöyle. Piraşkilerimiz hazır. Böyle. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi?